Merhaba arkadaşlar. Videomuzun konusu onuncu sınıf Edebiyat ikinci dönem birinci yazılı provası. Birinci soru, aşağıdaki Türk destanlarından İslamiyet'in kabulünden sonraki Türk Edebiyatı dönemine ait olanları işaretleyiniz. Hemen bakalım. Manas Destanı, Köroğlu Destanı, Battal Gazi Destanı, Cengiz Han Destanı, Satuk Buğra Han Destanı, Danişment Gazi Destanı. Bu tabloda yok ama bilmenizde fayda var arkadaşlar. İslamiyet'in kabulünden sonraki Türk Edebiyat dönemine ait iki destan daha var. Edige Destanı ve Timur Destanı. Soru iki. Türk romanındaki ilklerle ilgili aşağıdaki özellikleri ilişkili olduğu romanlarla eşleştiriniz. Hemen başlayalım. İlk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa'nın Telemak'ıdır arkadaşlar. Eşleştirelim. İlk yerli roman Şemsettin Sami'nin Taşşuk-u Talat ve Fitnat adlı romanıdır arkadaşlar. İlk realist roman Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası adlı romanıdır. İlk naturalist roman Nabizade Nazım'ın Zehra adlı romanıdır. İlk edebi roman Namık Kemal'in İntibah adlı romanıdır. İlk tarih roman yine Namık Kemal'in Cezmi adlı romanıdır. İlk köy romanı Nabizade Nazım'ın Karabibik adlı romanıdır arkadaşlar. Soru üç. Tanzimat dönemi romanının genel özellikleriyle ilgili aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Arkadaşlar, Tanzimat birinci dönem romanı ile ikinci dönem romanının özelliklerini sanat anlayışı, dil, konu tema, kişi unsuru, olay unsuru, tasvirler, teknik, akım, temsilcileri bağlamında dolduracağız. Sanat anlayışı birinci dönemde sanat toplum içindir. Sanat anlayışı ikinci dönemde sanat sanat içindir. Birinci dönemde dil anlayışı sadeleşme amaçlanmış ama başarılamamıştır. İkinci dönemde süslü, sanatlı, ağır bir dil kullanılmıştır. Konu temaya geldik. Birinci dönemde kölelik, cariyelik, miras yedilik, alafrangalık, görücü usulüyle evlilik, yanlış kadına aşık olma gibi temalar işlenmiştir. İkinci dönemde kölelik, cariyelik, miras yedilik, alafrangalık, yanlış evlilik, köy hayatı gibi temalar işlenmiştir. Kişi unsuru birinci dönemde tek yönlüdür. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüdür. İkinci dönemde ise kişiler gerçeğe daha uygundur. Birinci dönemde olay unsuruna bakalım. Olay akışı kesilmiş, bilgi verilmiş, açıklama yapılmıştır. İkinci dönemde ise olay akışı kesilmemeye çalışılmıştır. Birinci dönemde tasvirler süs ve dolgu unsuru olarak kullanılmıştır. İkinci dönemde ise kişiyi tanıtmak için işlevsel olarak kullanılmıştır. Birinci dönemde teknik kusurludur arkadaşlar. Kişiler arasında taraf tutulur, tesadüfler çoktur. İkinci dönemde teknik gelişmiştir, kişiler arasında taraf tutulmaz, tesadüfler azalmıştır. Birinci dönemde romantizm akımından etkilenilmiştir. İkinci dönemde ise realizm ve naturalizm akımlarından etkilenilmiştir. Tanzimat birinci dönem romanın temsilcilerine bakalım. Şemsettin Sami, Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi. Tanzimat ikinci dönem romanın temsilcileri Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai, Nabizade Nazım.
Soru dört. Aşağıdaki alıntıların yapıldığı romanları ve yazarlarını yazınız. Arkadaşlar, roman kişileri önemli ipuçlarıdır. Hemen burada Ahmet Cemil'i görüyoruz. Ahmet Cemil çok önemli bir roman kişisidir. Ardından Hüseyin Nazmi ve Lamia'yı da görüyoruz. Bu roman kişilerini gördüğümüzde aklımıza hemen Mai ve Siyah romanı gelmeli. Boşluğa Mai ve Siyah yazıyoruz. Peki Mai ve Siyah romanının yazarı kimdir arkadaşlar? Servet-i Fünun döneminin romancılarından Halit Ziya Uşaklıgil'in romanıdır. İkinci metne baktığımızda arkadaşlar, yine ipuçlarımız roman kişileri olacak. Necip, Süreyya ve Suad'ı gördüğümüzde ilk psikolojik romanımız olan Eylül aklımıza gelmeli. Boşluğa Eylül yazıyoruz. İkinci sorumuz yazarıyla ilgiliydi. Eylül romanının yazarı Servet-i Fünun döneminin yazarlarından yine Mehmet Rauf'tur. Beşinci soruya geldik. Aşağıdaki bilgileri doğru yanlış şeklinde değerlendiriniz. Başlayalım değerlendirmeye arkadaşlar. Beşinci sorunun birinci maddesi. Ahmet Mithat Efendi, Felatun Bey ile Rakım Efendi romanında Rakım Efendi'yi ideal doğulu, Felatun Bey ise miras yedi ve alafranga züppe bir tip olarak kurgulamıştır. Elbette ki bu doğru arkadaşlar. Bu bilgi doğru. İkinci maddeye geldik. Tanzimat ilk kuşak sanatçılarından Hüseyin Rahmi Gürpınar, Şık adlı romanındaki Şöhret ile Şıp Sevdi adlı romanındaki Meftun üzerinden alafrangalık modasıyla alay etmiştir. Evet, Hüseyin Rahmi Gürpınar Şık adlı romanında Şöhret ile Şıp Sevdi romanındaki Meftun üzerinden alafrangalık modasıyla alay etmiştir. Bu doğru arkadaşlar. Fakat Hüseyin Rahmi Gürpınar Tanzimat ilk kuşak sanatçılarından değildir. Servet-i Fünun dönemi bağımsız sanatçılarındandır. Hatta çok uzun bir yazarlık dönemi olmuştur. Cumhuriyet döneminde de eser vermiştir. Dolayısıyla bu bilginin başına yanlış yazıyoruz. Beşinci sorunun üçüncü maddesine geldik. Milli Edebiyat dönemi romanında Anadolu'ya açılma anlayışı benimsenmiş, milli mücadele, Doğu-Batı çatışması, kuşak çatışması, Türklerin uzak geçmişi gibi konu ve temalar işlenmiştir. Bu bilgilerin hepsi doğrudur arkadaşlar. Dördüncü madde, Reşat Nuri Güntekin Çalıkuşu adlı romanında aşk teması yanında roman baş kişisi Feride'nin Anadolu'da öğretmen olarak karşılaştığı zorlukları ve eğitim temasını da işlemiştir. Bu bilgilerin hepsi doğrudur. Hatta roman kişisi Feride'nin Anadolu'da öğretmen olarak karşılaştığı zorluklar aslında Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu'da müfettişlik yaparken karşılaştığı zorluklar ve gözlemlerdir. Beşinci madde, Refik Halit Karay, Nur Baba adlı romanında Nur Baba yani Nuri, Celile Bacı, Nigar, Ziba Hanım gibi kişiler üzerinden birey, kurum ve toplum hayatındaki yozlaşmanın bir tekkedeki görünümünü yansıtmıştır. Yazar Refik Halit Karay değil, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Yani bu bilgideki roman yazarı yanlıştır. Soru altı. Aşağıdaki alıntıların yapıldığı romanların ait oldukları edebi dönemleri altlarına yazınız. Önce romanı belirlememiz, daha sonra da bunun hangi döneme ait olduğunu belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Romanı belirlemek için de Roman kişileri bizim için en önemli ipuçlarıdır. Bakalım hangi romandan alınmış bu metin? Bunu belirlemek için kişilere bakacağız. Peyami, Ayşe, İhsan. Bu kişiler Ateşten Gömlek romanının baş kişileridir. Bu romanda Kurtuluş Savaşı anlatılmaktadır arkadaşlar. Hatta Kurtuluş Savaşı'nı anlatan ilk romandır. Peki bu romanın yazarı kimdir? Halide Edip'tir. Halide Edip hangi dönemde eser vermiştir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Milli Edebiyat döneminde eser vermiştir. Halide Edip Milli Edebiyat dönemi sanatçısıdır. Dolayısıyla bu romanın ait olduğu döneme Milli Edebiyat dönemi yazacağız. İkinci metne bakalım. Bu metinde de roman kahramanlarından hareketle önce romanın adını, daha sonra yazarını, sonra da hangi döneme ait olduğunu bulacağız. Roman kişilerine bakalım. Adnan Bey, Behlül, Firdevs Hanım, Bihter, Nihal. Bu kahramanları gördüğümüzde aklımıza gelecek romanın adı Aşk-ı Memnu'dur. İkinci soru, Aşk-ı Memnu'nun yazarı kimdir? Elbette ki Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Peki Halit Ziya Uşaklıgil hangi edebi dönemin sanatçısıdır? Tabii ki Servet-i Fünun döneminin. Dolayısıyla boşluğa Servet-i Fünun dönemi yazacağız. Üçüncü metinde de yine aynı yöntemi takip ediyoruz. Kahramanlarına bakacağız, romanın kahramanlarına. Esir kız Dilber, ona aşık olan Celal, Celal'in annesi Zehra Hanım, babası Asaf Paşa. Bu kişiler bize bu alıntının Sergüzeşt romanından olduğunu gösteriyor. Peki yazarı kimdir? Sami Paşazade Sezai'dir. Sorumuzun cevabını verebilmek için Sami Paşazade Sezai'nin hangi dönemin sanatçısı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tanzimat dönemi sanatçısıdır. O zaman kutucuğa Tanzimat Edebiyatı yazıyoruz. Soru yedi. Bu parçada söz edilen yazar ve eseri aşağıdakilerden hangisidir? Roman ile ilgili hemen hemen her soruda arkadaşlar kahramanlardan hareketle romanı, romandan hareketle yazarı buluyoruz. Şimdi roman kişilerine bakalım. Naim Efendi, Hakkı Celis, Seniha. Bunlar Kiralık Konak romanının kişileridir. Arkadaşlar bu metin çok önemli. Buradan çok soru karşınıza çıkabilir. O yüzden biraz daha bilgi vermek istiyoruz. Modernleşme sürecinde apartman ile konak hayatını dede torun arasındaki hayat tarzı ve zevk farklılığı bağlamında işlediği ilk romanında Naim Efendi Osmanlı'yı ve geleneksel yapıyı temsil eder. Olayların İstanbul'da geçtiği romanda Tanzimat'tan Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar yetişmiş üç kuşağın düşünüş ve yaşayışlarındaki değişiklikler, yani kuşak çatışması yansıtılmıştır. Bu kuşak çatışması mutlaka aklınızda kalsın arkadaşlar. Ö S Y M'de bu tarzda sorular soruyor. Devam edelim. Batılılaşma sürecinde birey, kurum ve toplum hayatındaki yozlaşma konakta yaşayan insanların hayatları çerçevesinde anlatılmıştır. Arkadaşlar burada konak ve konak hayatı çok önemli. Ö S Y M de sorar. Kiralık Konak romanında konak hayatı anahtar kavramdır. Eseri belirledik. Kiralık Konak. Soru kökünde yazarı da bulmamız isteniyor. Peki yazarı kim? Elbette ki Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Kiralık Konak adlı romanı aynı zamanda ilk romanıdır. Bunu da bilelim arkadaşlar. Cevabımız D.
Soru sekiz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Şimdi seçenekleri metinde arayalım. A şıkkında birinci cümle bağlı bir cümledir diyor. O zaman birdeki cümleyle bunu karşılaştıralım. Bakalım bağlı cümle mi değil mi? Bağlı cümle nedir arkadaşlar? Birinci cümle olacak, arada bağlaç olacak ve ikinci cümle olacak. Yani bağlaç iki cümleyi bağlayacak. Peki ilk cümle öyle mi bakalım? Burada bir tane cümle görüyoruz, iki cümle yok. Eş görevli kelimeleri bağlayan bir bağlaç var sadece. Dolayısıyla A şıkkı yanlıştır. Sorunun doğru cevabını da böylece bulmuş olduk ama diğerlerine de bakalım. İkinci cümle kurallı bir isim cümlesidir. Hemen karşılaştıralım. İkinci cümlede yüklem sonda olduğu için kurallıdır. Fiil olmadığı için de isim cümlesidir. Dolayısıyla B şıkkı doğrudur. C şıkkına bakalım. Üçüncü cümle olumlu bir fiil cümlesidir. Yükleme bakalım. Gösteriyor, evet bu bir fiil. M A olumsuzluk eki de yok. Dolayısıyla C şıkkı da doğrudur. D şıkkına bakalım. Dördüncü cümle birleşik bir cümledir deniyor. Arkadaşlar cümleye bakalım. Bulunduğu yüklem, başka bir yüklem de yok ama yapılan ve çıkabildiği fiilimsileri var. Öyleyse bu birleşik cümledir. D doğrudur. E şıkkına bakalım. Beşinci cümle sıralı bir cümledir. Sıralı cümle bağlı cümleyle tek bir farkla aynıdır. Bağlaç yerine noktalama işareti vardır. Yani iki yüklem vardır ve bu yüklemler noktalama işaretiyle birbirine bağlanır. Cümleye bakalım. Geliyor yüklem, kabul edilmiyor yüklem. İki yüklemimiz var. Dolayısıyla iki cümlemiz var ve noktalı virgülle birbirine bağlanmış. Soru dokuz. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bataçıka ikilemedir ve ayrı yazılır. Dolayısıyla doğrudur. Kolları da bile dahi anlamında bağlaçtır ve ayrı yazılır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Kucağındaki birleşik yazılır. Soğuktan. Burada ünsüz benzeşmesi var arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru. beş. Bir şey. Bir şey ayrı yazılması gerekirken birleşik yazılmış. Doğru cevabımızı bulduk. Cevap E şıkkı. Arkadaşlar her şey de ayrı yazılır. Bu da aklınızda bulunsun. Soru on. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Cümlemiz bitmiş. Soru anlamı da yok. Dolayısıyla bire nokta geliyor. Aynı durum var. ikiye yine nokta geliyor. Üçüncü yere de nokta gelecek. Söz gelimi ilk çağ edebiyatına üç edebi tür egemendi. Burada açıklama yapacak. Yapıyor da destan, şiir, tiyatro diyor. Ne gelecek buraya arkadaşlar? İki nokta üst üste gelecek. beşe de nokta geliyor. Arkadaşlar dört haricindeki bütün boşluklara nokta geldi. dörde iki nokta geldi. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Yazılılarda hepinize başarılar dileriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.